Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle bugün sizlerle Spider-Man Miles Morales'e devam edeceğiz arkadaşlar. En son biliyorsunuz direkt birinci görevden bırakmıştım. Şimdi ikinci e, görev yapacağız. Bu defa arkadaşlar e, ekran kartımı güncelledim. Güncellemesi gelmiş. O yüzden o e, şey oluyormuş. Şimdi iyi bir şekilde oynarız oyunumuzu. Evet, en son nerede kalmıştık? Vallahi ben de hatırlamıyorum çok ya, biliyor musunuz şimdi? Oo, saat basınca böyle bir şey oluyor. Güzel. Hadi bakalım bugün başımıza neler gelecek. Ne diyorsun abi ya? Danica Hart. Yalnız arkadaşlar oyunu e, beğendim. Bayağı bir güzel. Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyor olabilir. Diğer bölümde de gelmedi. Ben oyunun sesini bayağı bir kısıyorum. E, sesim gelsin diye. Benim sesim. Şimdilik şöyle bir devam edelim. Bakalım hakikaten başımıza neler gelecek. Şuraya gitmemizi istediler. Ne varmış burada? Oo Peter. Efendim. Ya Peter. E pozisyon al. Emret.
Your training? So well.
İlk olarak. O bam bam bam. Kişisel favoriymiş kendisinin. Neymiş? O bam. Normal bir şekilde mi döveceğim? Bak. O bam bam bam. Oğlum çok iyi lan. Bu kadar basit mi Peter? Hop ver bakalım sen onu bana. Sen ver bakalım onu bana. Göt doş. Sen o tabancayı bana ver. Kafanı sikerim senin.
Peter Parker.
Ee, şimdi ne istiyorsun? Neyse şu kulaklığı açayım. Fırlatmak için. Hoppa, oğlum çok iyi hareketleri var la. Hop. Hop gel bakalım.
Hocam Peter bu ölmüyor. Ne? Ba, oğlum çok iyi lan. Dövek mi? Hop. Gel bakalım. Bu ölmedi. Ya bırak şu sopanızı ya. Hop. Siktir lan. Gel bakalım. Ha, bunu mu yapmamı istiyorsun? Yanlışlıkla yaptım. Gel. Senin ananı tecavüz ederim çocuk. Şimdi ben... Aa dur. Bu kadar basit mi Peter'cığım? Ne oluyor? Aa, Peter'ın yaptığı şey işte bu kadar olur. Hayda. Şimdi bunlar mı? Gel. Sen o silahı versene bir. Sen bir aşağı uç bakayım. Hayda. Sağ tık. Dur. Abi ben niye bunu yapamıyorum? Gel. Bam, oğlum çok iyi lan. Hop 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 hop. Sen bana ne hakla vuruyorsun la? Bak. Ay Venom çarpmasını ben niye yapamıyorum? Abi yeter. Sen oraya nasıl çıktın? La oğlum. Ya siz nasıl ölmediniz ya? Öl artık amcık. Bam, hadi görüşürüz. Sistem hatası.
Gotta check these. Gotta fix the chains.
Let's try a battle system. Nice. Agility.
İşte oldu. Ne yaptın oğlum? Hacker mı oldun?
Swimming and combat challenges.
Combat hepsini yüklüyor.
Each other their chance.
Tamam. Söyle la geri zekalı. Şimdi ne oldu? Oraya mı gideceğiz?
Do it.
Beceri puanı. Bakalım beceri puanlarımıza hemen. Ee, abi şunu bir geliştir. Savaş becerileri. Bunu niye alamıyorum?
Electricity?
Yeni takım elbise modunun kilidi dokunulmaz. Ne kadar saçma. Bir bakacağım, merak ettim. Takım elbise mi? Uy, bu çok güzel.
Private burns.
Hoşuma gitti gençler.
Remember, Venom Power.
Nereye gidiyoruz şimdi? Oraya mı gidiyoruz? Hadi gidelim. Pardon arkadaşlar, video durdurma şeyine basmışım yanlışlıkla. Hadi bakalım nereye gidiyoruz şimdi? Evet, oyunu çok sevdim.
Hey friends, thank you so much for
Çakma Spider-Man.
like, uh, wow. <laughs> Okay. Today I'm going to be asking
Hop.
I came from the organization. Question,
Hem X P'miz de gelsin.
uh,
Suçlu, hemen suçları bir halledek.
um,
Burada mı? Ayıp değil mi lan sizin yaptığınız? He? Hop. Yok öyle. Hop. Bala paşam. Gel. Hop. Gel bakalım. Sende sıra. Siz bak. Şimdi hop gel.
Bu mu? Ver bakalım o silahı sen bana. Al sana, işini bitirdim. Bir daha benim canımı sıkmayın gençler. Tamam mı? Ne oldu? Aa, yeni modlar açabilirsin. Neymiş bu? Kullan. Yeni mod oluşturmak için. Ha. Azaltır. Oyun kastı la demin. Niye Spider-Man kasa kasa gidiyor? Ha, o şeyden dolayıymış. Nerede la bizim görev? Kafam karıştı iyice. Lan Spidey. Melis ne yapıyorsun? Miles Morales. Ne diyorsunuz la? Niye korkuyorsunuz oğlum benden? Hop, ne varmış burada bakalım.
Hi there, I'm Simon and seven months ago.
Bu ne lan? Abi reklam bu yüzde yüz ya.
Also, just
Aa, geçemiyorum.
and
E.
Simon,
E.
and the answer is nuclear.
Ha, enerji.
Just one revolutionary
E. Sadece bir kutuymuş.
power, clean, safe energy.
beş yüz yıl temiz enerji. Vay amına koyayım. Tüm dünyaya mı?
Soon, we'll be opening reactors throughout land, and then worldwide.
Tüm dünyaya.
Get ready for a planet powered by nuclear. Roxxon. Worth your future.
Sizin için burada. Reklam mı yaptınız şimdi? Ayıp değil mi kardeşim?
Exactly.
O ne lan? Kimse yok burada.
What a bunch of skin.
You were looking for something.
Neymiş bu? Üniform.
Hmm. What is
Kim lan? Şokçu mu?
you doing?
Ananı sik. Kardeşim bu sinir ne ya? Bekle. Aa, oh. Bak. Bak. Doktor Montana mısınız amına koyayım siz? Hayırdır?
Just
Gençler. Aa. Obam. Gençler. Ayıp değil mi şimdi sizin yaptığınız? Sen niye ölmüyorsun? Hop. Örümcek mi? Sizi ben durduramam mı zannediyorsunuz? Siz misiniz la bize artistik yapan? E, gel. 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 Bak. Hoppa. Siz hayırdır gençler? Ayıp değil mi şimdi sizin yaptığınız? Oğlum tüfekle. Ananı sikeyim kaç. Hop. Sen ne yapıyorsun? Siktir. Hop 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 hop. Gel bak. Oğlum siktir git la. Evet gelelim size. Sen mi git? Siktir la. Gençler. Lan buna kodum. Arkalayacağına gel adam gibi dövüşme. Hop. Siktir. Var mı başka? Sizin orada ne işiniz var? Ne var lan? Bak. Sonra ne yapacaktım? Sen. Var mı arkadaşlar başka? Bak. Oğlum sizi dövmek benim. Hop böyle fake atar kendi adamına vurdururum sana. Şimdi sen. Nereye? Kaçmakla oluyor mu o iş kardeş? Yeter. Kaç lan kaç. Sen öldün mü lan?
Kardeş, siz laftan anlamıyorsunuz galiba. Maşallah kalabalıkmışsınız. Spider. Şimdi siz. Yanlışla bunu yaptım. O yumruğu senin götüne sokarım. Sonra geri çıkartırım. Ulan terbiye. Hop, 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 hop. Ayıp değil mi şimdi senin? Bak. Var mı başka?
I'm talking about
Ofisi araştırayım Emret.
trying to figure out what their plans are here to do.
Nasar Q'ya basılı tut. Vallahi salak. Spider ne yapıyorsun çocuğum?
I gotta check the nuclear machines.
Yoha.
That sounds good. Maybe check it later. We can do this later.
Yeni görev nerede?
Hey,
Hadi bakalım.
now, how you looking to that?
Seviye atladık. Bir beceri puanımız gelişti. Neymiş? Rakip takımı görüş. Bunu al. Ha, alabiliyor muyum? Dur. Düşman Venom'un sersemi süresi iki katına çıkar. Yok. Gerek yok. Al hadi abi.
Looks tomorrow.
Haydi gidelim bakalım. Spider ne yapıyorsun oğlum ya? Videoyu burada bitirsek mi? Bitirebiliriz. Çok fazla uzun olmasın. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.